Eğer sizinle çıksalardı diyor savaşa, size kötülük ve zarardan başka bir şey ilave etmez ve aranıza mutlaka fitne sokmak üzere çaba yürütürlerdi diyor içinizde.
Evet. Bir daha.
Şeytan Allah'a sanırım. Allah münafıklar için sizinle birlikte çıksalardı, mücadeleye çıksalardı, size kötülük ve zarardan başka bir şey ilave etmez ve aranızda mutlaka fitne sokmak üzere içinizde çaba yürütürlerdi.
Bela yani pislik. Başka bir şey mesela münafık her toplulukta baş belasıdır. Herkes çok dikkat eder. Aman şiretlik yapmasın, pislik yapmasın, ahlaksızlık yapmasın, aman dediğini yapalım, haysiyetsizlik yapmasın, oyun çıkarmasın, komplo okuma. Ama buna rağmen haysiyetsizliğine devam eder münafık. Fakat münafık en çok sevabı artıran varlıktır. Müminin aklını en çok açan varlıktır. Yani lüzumlu bir varlıktır. Onun için özel yaratılır.